Ve evet dostlar, herkese çok çok selamlar. Şimdi ara ara takip ettiğim Rollercoin'den bu videoda biraz bahsedeceğim. Bitcoin'de zaten şöyle keyifli bir ATH yoluna doğru bir yolculuğa çıkmışken umarız ki hani hızı kesilmez. Bugün işte Rollercoin'den bahsedeceğim. Kendileri 2018'de lansmanı yapmış, oynaması ücretsiz bir Bitcoin madencilik simülasyonu. CoinMarketCap'teki yazıya göre de zaten toplam 4,5 milyon kullanıcıya ulaşmışlar, oyuncuya ulaşmışlar. Hani bu madenciliğin mantığını falan böyle eğlenerek kavramak için aslında oynanabilir. Bunun için oynanabilir. Çünkü çok pahalı olan Bitcoin madencilik süreçleri, işte o cihazlar falan ya da hani bunlara gerek kalmadan aslında mantığı kavranabilir. Burada elbette gerçek kripto kazanma şansı olduğu için de oyuna maksimum kar ve minimum zarar için çok dikkatli şekilde yaklaşmak gerekiyor. Bu videoda işte doğru yaklaşım nasıl olmalı ki en iyi sonuca ulaşabilelim, bunu da anlatacağım elbette. Tabii ki de anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Bunun altını çizeyim. Yani her coin'i, her platformu sonuçta bir almadan ya da yatırım yapmadan önce, kullanmadan, hani sadece oyuncu böyle browser tabanlı bir oyun bile olsa hani kullanmadan önce, oynamadan önce mutlaka sağlam bir öz araştırma yapmak gerekiyor. Her zaman parolamız şudur çünkü kaybettiğinde seni üzmeyecek rakamlarla bir coin'i al veya işte bir platformu kullan. Ötesini yapma. Net net net. Şimdi welcome on board. Bam bam başlıyoruz kankalar. Şimdi Rollercoin'in aslında mottosu şu. Bitcoin gibi Proof of Work konsensus modeli üzerine çalışan bir hani kriptolar var ya, bunlar biliyorsun işte çok fazla enerji gerektiriyor. Çoğunlukla da pahalı oluyor. Yani 500 bin dolar, işte bir 2000 dolar falan şeyler var. Yani o ASIC miner cihazlar var. Bunlara gerek kalmadan aslında bunu da hani mantığını kavrayabiliyorsun en azından. İşte Ethereum gibi diğer kriptolarda biliyorsunuz stake tarafı var. Stake, çok yüksek stake'ler yapman lazım. Eğer Ethereum'un kendisinde bunu yapacaksan, ama burada tabii borsalarda da yapılıyor. O ayrı bir şey ama burada işte Rollercoin'de ne yapıyor ki? Bunun mantığını öğretebiliyoruz diyor. Kullanıcı dostu ve hani etkileşimli bir arayüzü aracılığıyla bu kripto madenciliği hakkında fikir almayı sağlayabiliyorsun diyor. Ve oyuncular da madencilik güçlerine göre işte ince ayarlar falan yapabiliyorlar ve sonuçta bunu bir oyun olarak görmek lazım. Bunun da altını çizeyim kanka. Şimdi böyle bu tarz böyle ben bir hani şeyden gösteriyorum bir demo olarak. Hani bunları şöyle bir hani mesela buraya bir set koyabiliyorsun, içini doldurabiliyorsun. Tamamen görsel aslında bunlar. Yani ve tabii herhangi bir şeyi de merak ediyorsan cevap alabileceğin bir platform olabilir bu. Çünkü muhtemelen yani görüyorsun ekranda Telegram'da 68K, YouTube'da 130K, Twitter'da 200K ve Discord'da da 50K insana ulaştıklarını okuyoruz. Evet, devam ediyoruz. Ya oyun aslında madencilik ve ödül havuzları etrafında dolanıyor. Bu kadar böyle olduğuna bakma. Görevleri tamamlayarak işte ya da mini oyunlar oynayarak liderlik tablosunda yükseğe çıkıp yükseklere çıkıp gerçek ödül kazanma şansı da olabiliyor. Dediğim gibi minimum rakam, yani kaybettiğine seni üzmeyecek rakam, bu parola, bu parola, bunun üstüne çıkma. Net yani.
Bu rakamla deneyebilirsin. Sonrasında ne yaparsın? Pıt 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 bir şeyleri aldın. Ana paranı çekersin. Karla yola devam edersin. Ondan sonrası sınırsız, özgür, free. Yani sonuçta kaybetsen ne olacak? Ana paranı çekmişsin zaten içeriden. Ne kaybedeceksin? Dolayısıyla bu gözle bakmak lazım. Yani bunları anlatıyorum çünkü zaten bu tür oyunlar var. Zaten göreceksin sağdan soldan. En azından doğru nasıl davranman gerekiyor? Maksimum kar, minimum zarar için. Hani onu anlatmaya çalışıyorum. Durum bu. Evet, şimdi burada baktığın zaman şöyle hani burada dediğim gibi yani şöyle bir yan tarafı var, yan arayüzleri var. Buradan da zaten işte oyunlar var, task görevleri var, expedition var, eventler, çeşitli etkinlikler var, store var, marketplace var, storage var ve leaderboard var ve below var gibi buralarda tek tek tıklayarak bunlara ulaşabiliyoruz. Mesela burada şöyle bir sezon kısmı var mesela. Burada her sezon etkinliklerle benzersiz bir temaya sahip olduğunu söylüyor ve işte ne bileyim zamanı gelir, örnek veriyorum Halloween olabilir ya da Christmas olabilir gibi. Sonrasında baktığın zaman işte ödüller alabiliyorsun. Güncellemeler için buradaki sezon store var mesela. Burayı kontrol edebiliyorsun ve işte buralarda sonuçta bu bir oyun ya, daha güçlü bir madencilik cihazlarını görebiliyorsun falan. Durum bu. Yani burada günlük haftalık görevler var. Ve bu her sezon burada 80 güne kadar da sürebiliyor. Ve Live Ops eventler var. Burada da işte her Rollercoin oyuncuların seçebileceği burada 1000'den fazla Live Ops etkinliklerine yaptı bugüne kadar diyor. Oyuncular burada ilerleyebiliyor. Bulmacalar ya da işte el sanatları ya da burning gibi bu mekanizmalara girip aslında bunları, bu topluluk etkinliklerini deneyebiliyorlar diyor. Bir de tabii mini game'ler var. İşte burada ödül almak, Flipper Rocket ve Coin Flip gibi o 12 mini oyunları oynamak. Bunlar kolay diyor. Bunları oynayabilirsin diyor. Bunlar da aslında sana şey yapabiliyorsun. Yani burada bu işte kendi madencilik tesisini büyütmene ve o gücü artırmana fayda sağlıyor. Küçük bonuslar gibi, dediğim gibi para yatırmadan bunları deneyebilirsin. İstersen mini oyunları oynayarak gücünü artırabiliyorsun. Ve burada mesela 2048 gibi, Coin Click gibi, ya 2048'de bilirsin böyle şeyde Android'de ya da iOS'te bayağı platform bayağı popüler olmuştu o dönemde. Ve ayrıca işte mesela istilacılar, uzay istilacıları ya da işte Token Blaster, zıplamalı aksiyonlar ya da Crypto Hamster gibi bu tarz böyle oyunlar var. Her oyunun işte 10 tane zorluk seviyesi var ve bir sonraki seviyeye geçmek için de hani o aşamayı ilerlemek gerekiyor tabii. Kazandığın ödüller oyunun ne kadar zor olduğuna göre değişiyor tabii ki. Ve oyunlar her gün sıfırlanıyor. Bu nedenle de her zaman yeni bir challenge var diyor ve 10. seviyeye gelen madenciler ekstra güç kazanma şansı da elde edebiliyor. Görev duvarı var bir de. Task wall kısmı var. Şöyle ekranda görüyorsun. Evet, task wall kısmı var. Burada da oyuncular anketler gibi görevleri tamamlayarak çeşitli sayfalar ve uygulamalar kullanarak RLT kazanabiliyor ve kazandıklarıyla madencilik gücü alabiliyorlar. Turnuvanın sonunda da katılımcılar liderlik tablosundaki yerlerine göre ek ödüller de kazanabiliyorlar. Görev duvarında Task Wall'da bağımsız bir liderlik tablosu var ve diğer kullanıcılarla da rekabet etme şansı var diyor. Burada zaten leaderboard vesaire görebiliyorsun. Evet, şöyle bir toparlamak gerekirse ben de demo hesabını gösterdim zaten. Oyun kısmı var. Burada işte mini oyunlar var.
Task Wall kısmı var. Burayı anlattım zaten. Expedition var. Expedition'a bakalım şöyle. Burada da görüyoruz. Evet, eventler var. Buralar değişebiliyor tabii ki. Dönem dönem. Store kısmı var. Ve işte başka başka Marketplace kısmı var. Buy sell buralarda işte marketplace, secondary market gibi düşünebiliriz. Şunu şöyle bir kapatalım. Evet. Storage kısmı var, leaderboard var, leaderboard var. Evet, durum böyle. Linklerini açıklama kısmına koyarım unutmazsam. Oradan tıklayıp bakabilirsin. Dediğim gibi oyun mantığıyla yaklaşmak lazım. Hani birçok zaten bu tarz şey var ama hani buna oyun mantığıyla yaklaşmak lazım. Bunun farkını en azından iki, hani CoinMarketCap'te kendisini görüyoruz. Burada yayınlanmış ve tabii 2018'de lansmanı yaptığını okuyoruz ve 4,5 milyondan fazla kullanıcıya ulaştığını burada okuyoruz. Yani en azından belli bir reputasyonu oluşmuş bugüne kadar. Ha, bundan sonrası için dediğim gibi yani nasıl yaklaşman gerektiğini aslında bu videoda anlattım. Kaybettiğinde seni üzmeyecek rakamlarla eğer ilerlemek lazım. Başta tabii ki yani taktik aslında şu. Ana paranı çok küçük miktar kaybettiğinde üzmeyecek rakamlarla gir. Arkasına girmek istiyorsan tabii ki ben böyle bir şunu al bunu al demiyorum. Yatırım tavsiyesi asla değil. Arkasından ana paranı çek ve sonra free şekilde, özgür şekilde yoluna devam et. Dene, öğren, süper yani. Ondan sonrası çok iyi. Yani sonuçta risk boyutunu da artırabilirsin, anladın mı? Zaten içerideki senin paran değil. Zaten paranı çıkarmış oluyorsun yani. Durum bu. Evet, linklerini açıklama kısmına koyarım. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bye bye. Evet. Like tuşuna basmayı unutma. Bunu da söyleyelim.